Bugün arkadaşlar sizlere Renault'un araçlarında kullanmış olduğu JB1 ile başlayan ve JB3 ile başlayan şanzımanlar hakkında sizlere bilgi vereceğim arkadaşlar. Şanzımanlar, şanzımanın diferansiyel sistemi ve hangi şanzımanlarda hangi diferansiyel kullanılıyor, Türkiye'de üretilen bazı modeller için söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar Renault'un 1.4 motorlarında özellikle Renault 19 1.4'ler, Renault 9 Broadway'larda en çok kullanılan jb1033 kodlu bir şanzıman var arkadaşlar. Bu şanzıman kısa oranlı bir şanzımandır. Normal yaptığınız hız şu şekildedir. Bu arada sizlere diferansiyel ve vites dişli oranları hakkında da bilgi vereyim kısaca arkadaşlar, onlara geçmeden. Söylemek istediğim ilk şey arkadaşlar, jb1033 şanzımanla anlatımıma devam ediyorum. Bu şanzımanda arkadaşlar 14/63 yani 4,5 oranında bir diferansiyel dişlisi mevcut arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? Bizim aracımızın son dişlisi 4,5 oranlı bir dişli olmuş oluyor. Vereceğim örnekler hep 5. vites dişlisini referans alarak verdiğim örnekler. Örneğin bu araçta 5. vites dişlisi 39 Taksim 31, yani vites oranı 0,79 oran. Yani aracımızın yapacağı hız 3000 devirde orijinal lastiklerle beraber yapacağı hız 3000 devirde 92 kilometredir arkadaşlar. Bu şanzıman biraz daha seri bir şanzıman, atak bir şanzımandır. 10.33 ile ilgili demek isteyeceğim bu arkadaşlar. Yani bu şanzımanda mesela 10.33 kodlu şanzımanda siz 5. vites dişlisini değiştirerek hiçbir sonuca ulaşamazsınız. 5. vites dişlisi 0.79, bunu değiştirdiniz, farklı oranda bir dişli taktınız diyelim. Son dişli yani diferansiyel dişlisini değiştirmediğiniz sürece istediğiniz verimi alamayacaksınız. Bu yüzden 5. vites dişli değişim işlemine hiç boşuna girip masraf yapmanıza gerek yok. Şimdi arkadaşlar diğer bir şanzıman olan Renault'un yine JB3 serisi şanzımanından bahsedeyim.
jb3038 diye geçiyor bu şanzıman. Renault 9'un özellikle Fairway modelinde, Flash modellerinde var. Bazı Renault 19'larda da gördüm ben birkaç kez. Genelde Renault 19'larda 30-63 oluyor. Vites dişli oranları bu 30-38 ile aynıdır arkadaşlar. Bu şanzımanla ilgili de bilgi vermem gerekirse görüntü olarak aynıdır. Sadece benim şanzımanımınki gibi şurası büyüktür, bu şekilde büyüktür arkadaşlar. Broadway'inki yani JB1 serisi şanzımanları şuranın, şu aks keçesinin büyüklüğünden anlayabilirsiniz. Büyük tipler JB3 serisi, küçük tipler JB1 serisidir arkadaşlar. Şimdi JB3038'in ben size adedi bilgilerini, detaylı bilgilerini sayayım arkadaşlar. Bu şanzımanda 15/61 yani 4.06 oranlı difransiyel dişlisi var bu şanzımanda. Vites dişlisine bak, dikkatinizi çekiyorum. Vites dişlisi yani 5. vites dişlisi yine 0.79 oran, yani aynı oranda bir vites dişlisine sahip Broadway ile. Tabi dişlilerin birbirine uyumluluğunu o farklı olabilir. Çünkü dişlerin açılarından bazen fark ediyor. Sayıları aynı olsa bile birbirine dişliler uyumlu olmayabiliyor arkadaşlar. Bu jb3038 şanzımanda arkadaşlar orijinal lastik ebatlarıyla 3000 devirde yapacağınız hız 102 kilometredir. Bu hızı arkadaşlar benzinde de olsa LPG'de olsa hiçbir şekilde değiştiremezsiniz. Matematiksel hesap olduğu için. Onun tabi biraz daha detaylı bir hesaplama sistemi var. Tekerleğin yanak genişliği, taban genişliği ve tekerleğin inç ölçüsüyle ufak bir formülize edilmiş bir formül var. Onu da yerlerine koyduğunuzda her şeyi matematiksel hesaptan tekerleğin yuvarlanma katsayısını buluyorsunuz. Bu yuvarlanma katsayısıyla da arkadaşlar dişli ve şanzıman dişli oranla, yani son dişli ve dişli vites dişlisi oranlarıyla yapacağı hızlara ulaşıyorsunuz. JB3038'in arkadaşlar yapacağı hız 3000 devirde 102 kilometredir arkadaşlar. Yani diferansiyeli bu şanzımanda oran olarak daha küçük olduğu için yapacağı hız budur. Bu diferansiyel oranda şöyle hesaplıyoruz. Dişlimiz bizim diferansiyel dişlimiz 61 diştir arkadaşlar. Yani şurada görmüş olduğunuz Buranın içerisindeki dişli 61 diştir. Bunun karşılığı var arkadaşlar. Kamalı mil diye geçiyor bu. Kamalı milin dibindeki dişli de bizim karşı dişlimiz oluyor. Bu da 15 diş oluyor. Bunun hesabı da 61 bölü 15 dediğimizde 4.06 olmuş oluyor bizim difransiyel dişlimizin oranı arkadaşlar. 102 kilometre yapıyor. Dediğim gibi 30-38 kodlu şanzıman. Aynı şekilde Renault 19'larda kullanılan JB 3063 diye yanılmıyorsam o kodlu şanzıman da bu 30-38'de aynı dişli oranları olarak. Bu şanzıman jb3038 dediğim gibi Fairway'lerde kullanıldı. Benim gördüğüm Renault 21 1.7 Manager'larda gördüm ben bu şanzımanı. Başka herhangi bir yerde denk gelmedi. Şimdi JB 3028 ve 3026'ya geçiyorum arkadaşlar. Bu şanzıman ise Renault'un Flash modellerinde, yani 1.7 motorlu modellerinde kullanılmıştır arkadaşlar. Bu şanzımandaki dişli oranı 16 Taksim 57, yani 57 bölü 16. Bu dişli oranı da 3.56 oluyor. Şanzıman difransiyel oranı bu. 3.56. 5. vites dişli oranı da arkadaşlar 39 Taksim 31, yani 31 bölü 39'dan o da aynı şekilde 0.79 oluyor. Yani 5. vites dişlisi dikkatinizi çekiyorum. Broadway'in şanzımanında da aynı oranda, Fairway'in şanzımanında da aynı oranda. Yani JB3038'de de JB133'te de şanzıman 5. vites dişlisi aynı oranda. Burada tek işi değiştiren olay difransiyel dişli oranı arkadaşlar. Yani bizim son dişli oranımız. Bu şanzımanda arkadaşlar JB3028 kodlu şanzımanda 5. viteste 3000 devirde yapacağı hız 117 kilometredir. Daha uzun bir şanzımandır. Büyük motora koymalarının sebebi de zaten budur arkadaşlar. Aracın daha rahat uzamasını sağlamak arkadaşlar. Aynı dişli oranla sahip olan mesela JB 3026 var arkadaşlar. Bu araçta ise yine difransiyel oranı 16'ya 57'dir. Yani 3.56'dır. Bu araçta 5. vites oranı biraz daha farklıdır. 34 Taksim 27. Yani bu ne demek oluyor arkadaşlar?
27 bölü 34'ten yine 0.79 oluyor. Dikkatinizi çekiyorum. Dişli sayısı değişiyor ama oran hiçbir şekilde değişmiyor. Bu şanzımanda da arkadaşlar 3000 devirde yapacağı hız yine 117 kilometredir. Yani bu veriler arkadaşlar orijinal jantınız 13, lastiğiniz 70, 13 ise orijinal fabrikasyon verilere dayanarak verilen hızlardır. Tabi burada baskı balatanızın durumu da önemli. Baskı balata bitik bir araçta yaparsanız 3000 devire daha çabuk ulaşacağı için aracınız o hıza ulaşmayabilir. Ama baskı balatanızda sıkıntı yok. Sizin aracınızda tekerler orijinal ölçülerde ise aracınızda alacağınız hız budur arkadaşlar. Renault 9 Broadway'lerde, diğer Fairway'lerde, yani zaten bu şanzımanı arkadaşlar Renault kaç yıllarına kadar 2000 en son yanılmıyorsam Clio 2'lerde en son kullanıldı arkadaşlar. Clio 2'lerin üretimi de yanlış bilmiyorsam 2009'a kadar olması lazım. Yanılıyor olabilirim. Onlarda arkadaşlar hep şu alttan vites değiştirme levyesi alttan olan tipteki şanzımanı kullanmıştır arkadaşlar. Ondan sonraki yeni modellerde vites sistemi şuradan olmuştur arkadaşlar. Dediğim gibi Renault farklı farklı şanzımanları yaparken dişli oranlarını sabit tutup sadece son dişliyi değiştirerek değişik kombinasyonlar yapmıştır. Yani ben internette bazen dikkatli bakıyorum, böyle araştırıyorum. Yani herkes galiba bilen de konuşuyor, bilmeyen de. 5. vitesi değiştirmeyle bir şey, yani bir dişlinin uzamasını, 5. vitesteki hızınızı artırabileceğini söyleyen arkadaşlar görüyorum. Bu tamamıyla yanlıştır arkadaşlar. 5. vites dişlisini değiştirmeniz size bir fayda sağlamaz. Son dişli difransiyel dişlisini değiştirmeniz gerekir. Difransiyel dişlisini değiştirirken de arkadaşlar kamalı mille beraber karşılıklı olarak değiştirmeniz gerekiyor. Örneğin ben Broadway aracım mesela karşı dişli 10, 14 diyelim. Ben buna karşılığına diferansiyele yani 57 diş takarsam Bu dişler birbirine uyumlu olmayacağı için dişleri yeme sorunu olacaktır arkadaşlar. Yani yanlış bir işlemdir. Fabrika verisi neyse karşılıklı olarak onunla değiştir. Anlatacaklarım bunlar. Gelecek videolar içerisinde arkadaşlar yaklaşık 4 part olacak. 4 parça yani. Bu şanzımanın A'dan Z'ye sökülmesi, dağıtılması, geri toplanması ile ilgili sizlere yine video çektim. Gelecek videolarda bu şanzımanla ilgili olacak arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu ve bunun gibi videolar için kanalıma abone olmayı unutmayınız.